Değerli yurttaşlarım, ülkemiz bir örtülü istila ile karşı karşıya. Son on senede ülkemize sekiz milyonu aşkın yabancı geldi. Bir bölümü geçici sığınmacı, bir bölümü kaçak ve sayıları her geçen gün artıyor. Şimdi İran'dan Türkiye'ye hareket etmiş yüz binlerin yolda olduğunu ve milyonların da sırasını beklediğini görüyoruz, izliyoruz. Biz Zafer Partisi olarak Türkiye'nin bütün sorunlarının kökeninde bu büyük kavimler göçünü görüyoruz. Ekonomik krizi de hiçbir zaman bu sorunu çözmeden aşmamız mümkün değil. Yaşanan ekonomik krizi her geçen gün biraz daha ağırlaştırıyor. İşte böyle bir ortamda saray rejimi Türkiye'de Suriyelilere seçimlerde Türklerden kaybettikleri oyu dengeleyebilmek için hızla vatandaşlık veriyor. Suriyelilere ne kadar vatandaşlık verildiği konusunda da Türk halkını karanlıkta bırakmak için sayıları gizliyorlar. Bana bir süre önce bu konuda dokuz yüz bin Suriyeliye vatandaşlık verildiği bilgisi kurumun içinden geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediğim bir basın toplantısıyla bu bilgiyi kamuoyuyla paylaştım. Ve daha sonra vatandaşlık alanların ilk on sene seçimlerde oy kullanamaması için bir yasa değişikliği önerisi hazırladık ve bu yasa değişikliği önerisine destek aramak ve dokuz yüz bin Suriyeliye vatandaşlık verildiğini bilgisini paylaşmak amacıyla siyasi partilerden randevu istemeye başladık. Memleket Partisi e, Sayın Genel Başkanı Muharrem İnce Bey'i ziyaret ettik. Kendisine bilgi verdik, ilgilendi, dinledi. Daha sonra Demokrat Parti'nin Genel Başkanı Sayın Uysal'ı ziyaret ettik. O da Genel İdare Kurulu üyelerinden bir bölümüyle, ilgiyle dinledi. Ve tabii Sayın C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da Aralık ayında geçen sene randevu istedim. Bu konuyu kendisine anlatacak ve dokuz yüz bin Suriyeli'ye vatandaşlık verilmesinin bütün dengeleri değiştirebileceğini ifade edecektim. Çünkü iki bin yirmi iki sonuna kadar iki milyon Suriyeli'ye vatandaşlık verilmesinin hedeflendiğini duyduk. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'ndan bu randevu talebine cevap dahi gelmedi. Şimdi duyuyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne gidecekmiş. Sayın Kılıçdaroğlu, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne neden gideceğinizi bilmiyorum. Tabii Göç İdaresi yetkililerinin sizi kapıda karşılayarak size bir briefing vermesi gerektiğine samimiyetle inandığımı da ifade edeyim. Buna rağmen neden bilmiyorum diye soruyorum, biliyor musunuz?
Nedeni şu. yirmi sekiz Mart'ta partinizin önde gelen isimlerinden birisi Oğuzhan Salıcı bir televizyon programında Suriyelilere vatandaşlık verilmesi meselesi kendisine sorulduğunda bu konuyu abartmaya gerek yok. Biz seçmen listelerini kontrol ediyoruz ve orada bu isimlerle ilgili büyük bir artış yok dedi. Eğer siz Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri gerçekten AK Parti yöneticilerini sizin kadar saf zannediyorsanız vay Türkiye'nin haline. Vatandaşlık verilenleri resmi gazetede yayınlamayan bir rejimin onları hemen seçmen listelerinde yayınlayacağını mı zannediyorsunuz? Bence boş verin. Göç idaresine falan gitmeyin. Siz yapmış olduğunuz son Suriyeliler çalıştayında hazırlamış olduğunuz raporu bir daha okuyun. Orada ne diyordunuz? Göç ve Entegrasyon Bakanlığı kuracağız ve Erdoğan'ın Suriyelilere yaptığı hakları anayasal hak haline getireceğiz. Suriyelilere vatandaşlık vereceğiz. Zafer Partisi kurulup bu meseleyi Türkiye'nin gündemine büyük bir yoğunlukla getirince hemen ortaya fırladınız. Biz de yollayacağız, biz de yollayacağız diye çocuklar gibi parmak kaldırdınız. Size gelen belgeyi, mektubu kimin yazdığını da biliyorum. Doğru dürüst okumamışsınız. İki senede yollarız demiyor o mektupta. İki sene ön hazırlık diyor. Siz iki senede yollayacağınızı söylediniz, atlamışsınız. Ama Türk halkına şunu da ifade etmeniz gerekir. Gönüllü yollayacağız diyorsunuz. Kimsenin gönüllü gitmeyeceğini biliyoruz. Demek ki siz de Suriyelilerle saray rejimi gibi yaşamak konusunda bir karar vermişsiniz. Bu da sizin kararınız. Türk milleti sizin gibi düşünmüyor Sayın Kılıçdaroğlu.